Herkes ocakta bunu yapar. Böylece gazınız çok uzun süre dayanır. Bu kısım brülör olarak bilinir. Bu kısım çok tıkalı, yağlı, kirli ve ıslaksa, üzerine yağ, süt, yemek, fasulye suyu gibi şeyler döküldüğünde gazınızın verimliliği düşer. Önce diş macunu gerekiyor. Brülörün her yerine sürün. Diş macununu brülörün tüm parçalarına uygulayın. Şimdi bir kapta brülör parçalarını toplayın. 2 dolu kaşık tuz ekleyin. Bir kaşık da karbonat ekleyin. Bir kaşık bulaşık deterjanı koyun. Parçaları örtene kadar sıcak su ekleyin. 2 saat bekletin. Parçalar temiz ve kirsiz olacak. Evde bunu yapıyorum, gazım uzun sürüyor. Çok iyi ve basit bir yöntem.